Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Patates Köyü ya iki bölüm çekelim dedik. Çünkü yeni seriye başlayacağız. Birkaç iki bir serimiz falan daha var. O yüzden final dedim, bir önceki bölüm mafya olacağım. Oldum. Şöyle arkadaşlar. Gelin buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mafya oldum. Şu an bu eski evim. Eski evimde iki adam var. Birisi, biri, ikisi de burada duracak. Eski evimi gözetlemek amacıyla. Buraya dur burada. Heh. Bunlar arkadaşlar burada evi koruyacak. Ben de o sıra yeni evime gideyim. Bugün biraz bir racon keseceğim. Şimdi adamlarım burada, aferin. İçeridekiler ne yapmış? Nerede bunlar ya? Hepiniz bari toplandınız mı yoksa öyle mi? Bir kişi kalmış içeride. Neyse bir şey olmaz. Sen içeride kal. Sen içeriği gözetle. Burada arkadaşlar en pahalı balıklarım var. Gördüğünüz gibi en pahalı balıkları aldım. Biri kırmızı Japon balığı, diğeri mavi Japon balığı. Ölecek şimdi. Ölecek, ölecek, ölecek. Şöyle arkadaşlar şey atalım. Gördüğünüz gibi. Burada yatağım var. Burada eşyalarım var da eşyalarımı şimdi mi düşsem? Şuradan üstten başlayalım. Şimdi buraya çubuktur, odundur, kömürdür koyalım. Başka bir şey koymaya gerek yok herhalde. Evet, yok. Şu önemli silahı şuraya atalım. Bunlar arkadaşlar çok tehlikeli. Beni sinir eden onları atacağım. Pompalı cebimizde kalsın. Uzaktan vuran da. Şunlar taramalı falan, onlar buraya atılsın. Şu elma buraya. Bunu boş verin arkadaşlar. Şunu buraya. Bir de arkadaşlar lazım olur diye kılıç aldım. Kılıç da buraya. Şimdi arkadaşlar ikisini falan alacağım yanıma. Bir gidelim bakalım. Hmm, inek iyiymiş.
Ah be, yazık oldu, neyse. Burada bir şey var arkadaşlar.
Camı kıracaksın, yapma.
Arkadaşlar Yusuf gelin.
E oraya ben kaplumbağaları katıyordum ya.
Ee,
Oradalar işte kaplumbağalar. Bir saattir çıkartamıyorum oraya.
dur sıkayım bir tane.
Dur. Hayır hayır hayır.
Duvar arkadaşlar, bu silahlar özel. Duvar arkasından vuruyor mesela.
Hayır hayır sıkma.
Şu taşın arkasına geçsene bak, şuradaki beyaz taşın. Bunun arkasına geç. Geç arkasına, hazır mısınız?
Tövbe estağfurullah.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta <laughs>
Ha çocuk seni. Ben. Hayırdır birader, sen kime vuruyorsun? Hayırdır. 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 Hayırdır amına koyayım.
yürüyün bakalım, biz bir başka yerlere de gidelim.
Hayırdır. Gitmiyor lan. Hayırdır lan. Dur ne veriyorum sen? Gitmiyor lan. Ben seninkini esir aldım. Nerede o?
Bir şey mi dedin?
Hı, burada. Gel lan sen benim eve.
Bir daha konuşma. Öyle evdir mevdir konuşma. Yarın bir daha geleceğim. Bir şeyler almaya. Gelin buraya.
Ne? Balık alacak mı?
Alırız bedavaya.
Bedava değil.
Heh.
Parayı.
Parayla değil, mafyayla oğlum. Mafya arkadaşlar, bu bu final final olduğu için videoyu like atın, abone olun ve bildirimleri tüm, tüm yapın.
Mavi.
Şöyle arkadaşlar, elimdeki silahın
Yalnız bak bunlar nadir balık.
gösteremem, mermisi yok. Şu bazukayı da göstereceğim arkadaşlar size ne işe yaradığını. Şöyle Mahmut abinin yeni ektirdiği ağaca.
Onu,
Gördüğün, gördüğünüz gibi arkadaşlar toplayabiliyoruz böylelikle yemekleri. Kayısıları topladık arkadaşlar. altı tane kayısı. Güzel bence.
bunlar yalnız nadir balık bak.
Tamam.
Mavi mor. Ye
Mordan bende de vardı da öldü. Ama mavi var.
bak yemini de vereyim.
Başka ya arkadaşlar, sıkıldım ya. Şunlar da vallahi uğraşamayacağım. Mermisi kalmamış. Neyse arkadaşlar, şunu mermisini bırakalım.
Ben sırtında dolaşacak papağan arıyorum.
Allah bismillah. Mafyayız arkadaşlar, biz de ölüyorduk ya. Neyse arkadaşlar, kayısıları topladık ya, o yüzden sıkıntı yok. Oh be, bu akşam iyi geçecek. Hiçbir şey bana koymaz. Hadi. Heh, öldü sandıydım. Arkadaşlar bir sabah olsun, ben bir uyuyayım. Görüşürüz. Arkadaşlar sabah olması lazım. Bayağı dinlendim. Şimdi Yusuf'un yanına gidelim bir. Geri şeyler almaya. Bu sefer öyle bir kişi bir kişi koymaz. Bir kişiye gitmeyeceğiz. Bir kişi olursa. O yüzden arkadaşlar hemen Yusuf'un evine gidelim. Geliyorum. Yusuf'un evine geldik. Şşş. Saldırın lan. Dövün lan. Şş, ver lan, ver ver.
Neye?
Ver.
Neye?
Ne olduğunu bilirsin sen.
Neyi?
Ver dedim.
Neyi?
Bak A A iki ile gelirim, ver.
Lan neyi neyi?
<laughs> Bu ev güzelmiş.
Alacak mı? Kafana bakın. Ben çıkıyorum ya.
Arkadaşlar Yusuf Yusuf'a dersini verdik.
Çıkıyorum oğlum ya.
Şimdi de arabamızla biraz gezelim.
Aman.
Ondan sonra arkadaşlar görüşürüz.